Evet, merhaba selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte Honor 200 ailesinden Honor 200 Pro'yu beraber inceleyeceğiz. Şöyle Honor 200 ailesi, Honor 200 serisi Honor 90 modelinin aslında serisinin devamı olarak nitelendiriliyor Honor tarafından. İki tane versiyonu var. Bir tanesi Honor 200, bir tanesi ise Honor 200 Pro. Bu videoda sizlerle birlikte Honor 200 Pro'yu inceleyeceğiz. Hatta çok yaygın bir telefon Honor 90 serisi. Kamera arkasındaki Oğuz'da bile Honor 90. Evet, onun telefonu. Öyle bir telefon. Hatta bazı Reels'larda Android falan çekerken de hatta elinde de görmüşsünüzdür. Kutu içeriğiyle başlayalım. Kutusundan zaten ekranı jelatinle kaplı bir şekilde geliyor. Yine arka tarafında korumak için de şeffaf bir kılıf çıkıyor kutusunun içerisinden. Ayrıca yine 100 wattlık güçlü bir adaptör de çıkıyor. Yine tabii ki de tip A'dan tip C'ye bir de kablosu var. Tasarımına gelecek olursak Honor 90 serisinin devamı ama şöyle tepesinde bir hoparlör var. Yani stereo bir ses var. Honor 90'da bu stereo ses yoktu. Oğuz hiç aradın mı? Kulaklığı ne için aramadı tabii de, yani ilk bakışta o zamanlar eleştirilen konulardan bir tanesi de tabii ki de burada Honor dikkate almış ve serinin devamında hoparlörü stereo yapmış. Yine burada bir kızılötesi verici var, mikrofon girişimiz var üst tarafta, alt tarafta sim kart girişimiz, Type-C girişimiz ve yine bir hoparlör çıkışımız var. Sağ tarafta ses açma, kapatma ve power tuşumuz var. Yine yani daha doğrusu ekranı kilitleme tuşumuz var ve sol tarafta yine tertemiz, hiçbir şekilde bir şey yok. Telefonun arkasına bakacak olursak tam 3 tane kameramız var burada. Bu alanı biraz böyle zaten hani yuvarlak yuvarlaktı, artık birleştirmişler. Şöyle yine Honor 90'da gördük, gösterelim mi? Orayı böyle birleştirmişler. Çok dikkatli bakarsanız hafiften böyle sanki bir sahil şeridine dalga vurmuş gibi, kıyıya böyle bir dalga vurmuş gibi bir desenler var, motifler var diyeyim. Bunun adına da kıyı şeridi tasarımı adını vermişler. Bendeki okyanus mavisi rengi, bir tane de siyah modeli var. Yine tasarım olarak da ekranın ön tarafında aslında iki tane kamera var burada. Bir tanesi derinlik algılıyor, selfie kameramız. Bir tanesi de yine 50 megapiksellik güçlü bir selfie kameramız. Tasarım bu şekildeydi. Dilerseniz şimdi aslında telefonumuzun en önemli kısmına gelelim. Kamera kısmına gelelim. Çünkü kamerası hakikaten çok başarılı bir telefon. Şimdi kamera şöyle, arkasında 3 tane kamera var. 2 tanesi 50 megapiksellik ve OIS destekli bir kamera ve bir adet de 12 megapiksellik bir geniş açı derinlik kameramız var. Fotoğraf çekeceğimiz zaman 0.6x, 1x ve 2x, hatta 2.5x'e kadar da optik zoom yapabiliyor. Ama bu telefonun en büyük özelliği Harcourt ya da Fransızlar sanırım Harcourt diye okuyor. Harcourt fotoğraf stüdyosuyla çok iyi bir işbirliğine gitti Honor bu serisi için. Bilmeyenler için şöyle özetleyeyim. Harcourt stüdyosu portre konusunda uzmanlaşmış bir stüdyo. Yani aklınıza gelecek hemen hemen her ünlünün orada bir fotoğrafı vardır yani onların çektiği. Burada çekilen işte bütün fotoğrafların bilgilerini, ışık tekniklerini vesaire, bin küsür tane fotoğrafın analizini vesaire Honor'dakilerle beraber oturup bir sisteme veri olarak sunuyorlar aslında. Biraz da yapay zekanın desteğiyle beraber şimdi o ışığın dengesi değişmesi vesaire, çünkü biz çektiğimizde Harcourt'taki gibi ışık yapamayacağımız için mesela standart bir şekilde yapay zekaya sağlanıyor ışık destekleri vesaire. Onunla beraber bir portre modu geliştirmişler. Normal standart portreyi alıyorsunuz. Yukarıda şöyle bir Harcourt logosu var. Ona basıyorsunuz. Şöyle 3 tane seçenek çıkıyor karşınıza. Harcourt canlı, Harcourt rengi diye bir seçenek daha var ve Harcourt klasik. Aslında Harcourt klasik sebebi şu, zaten adamlar siyah beyaz başlamışlar bu işe, böyle devam etmiş. Ve bence aşırı başarılı. Hakikaten bu arada şöyle söyleyeyim. Oğuz benim bir fotoğrafımı çekti. Yani artık profil fotoğrafı olacak Facebook'ta. Öyle yapacağım. Ben çok beğendim, çok başarılı buldum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Sadece insan için geçerli değil gibi. Ben köpeğimi çektim, o da cam gibi çıktı. Böyle siyah beyazın dokusu hakikaten böyle kaliteli olmuş. Şimdi normal diğer özelliklerine gelelim diyelim. Yani normal sanat, fotoğraf ve video çekme kalitesine gelelim. Öncelikle fotoğraftan devam ediyorum. Arka kamerasında çektiğim fotoğraflar aşırı derecede başarılı. Gecesi çok iyi, ışık yansıması çok iyi, çok dengeli. Ya direkt zirveye oynamış Honor'un bu serisi. Zaten bir önceki serisi de bence zirvedeki çoğu telefonu böyle fiyat performans açısından biraz böyle sallamıştır diyeyim. Aşağı kalır hiçbir yanı yok. Yine tekrar üst seviyedeki telefonları çok rahat sallar bu kamera konusunda. Yine ben kendi çektiğim fotoğrafları, videoları size koyacağım, göstereceğim. Arka kameramız 4K video çekebiliyor. 4K zaten 4K çeksin bir zahmet de yani. 4K'da 30-60 kare videolar çekebiliyor ve bence videoları da oldukça başarılı. Yine ben zaten burada çektiğim birkaç videoyu da kendi Reels'larımda da kullandım. Hani detay olarak vesaire. Ben beğendim. Yine size örnekleri koyacağım. Kendiniz görürsünüz. Son olarak selfie kameramızda 50 megapiksel. O 50 megapiksellik kameramızın yanında bir tane yardımcı kameramız var. Ana kameramıza yardımcı oluyor. Portre, selfie'ler çekerken onlar da oldukça başarılı. Ben şimdi çektiğim bütün videoları, fotoğrafları böyle bir klip yapacağım. Zaten Harcourt şeyi altında yazacak, ona dikkat edersiniz. Uzun uzun izleyelim. Bakalım yorumlarda konuşuruz. Kamerası dediğim kadar var mı yok mu? Hep beraber tartışırız.
I hop out the car, leave the motor running. Why you always talking like you know something? Why you always talking, gon' show 'em something? No stunt double, I do my own stunt. Could take a year off, still have that paper coming. Put like 10 on the 90, I keep it so on it. All in the club, we don't do no clubbing. Throw like 10 on the 90, I keep it so on it. Orange label, I might pop me too. I was getting money, but they didn't have a clue. Caught the Porsche coming powder blue. Hit the top, we don't need the roof. Fools know we made the rules. I'm with the club, posted by the marina. Eating fruits, looking at views that you never could dream of. Getting served all this paper, I'm not talking subpoena. Gotta flow like a river, but you won't find one that's cleaner. No stunt double, I do my own tricks. I got hits on hits, this like my back flip. Mind on my money, low where my palm itch. Took the slow lane cruising, now look, we all rich. I hop out the car, leave the motor running. Why you always talking like you know something? Why you always talking, gon' show 'em something? No stunt double, I do my own stunt. Could take a year off, still have that paper coming. Put like 10 on the 90, I keep it so on it. All in the club, we don't Do no clubbing. Throw a 10 on the 90, I keep it so 100. Could never take a hand out. New cars, bigger house, everything was planned out. 20/20 hindsight, noticing how I panned out. Never did too much, never wanted to stand out. Spent plenty in my 20s, no plates empty. God sent me, keep it thorough, this not trendy. Don't tempt me, on the edge and I'm sick. See them stealing my moves, hear them jacking my lyrics. But Chris can never dance like Mike, and Floyd can never hit like Tyson. I am who I am, never tripping, I just stick to the plan. And if I trip, it's to a beach, I put my toes in the sand, silly.
Evet, şu anda da ön kamera video performansına bakıyoruz Honor 200 Pro'nun. Şu anda güneş tam karşımdan geliyor. Şöyle göstereyim hatta. Bu da ters ışık, tam böyle gün batımı. 4K'da 30 kare video çekiyor ön kamerayla. 16'ya 9 seçeneği de var. 21'e 9 seçeneği de var. Hatta onu şöyle göstereyim. Şu an 0.8x'e çekiyorum. Ve kaydı durdurmadan 1x'e de alabiliyorum. Bagi ne yapıyorsun? Sen terlik mi çaldın yine oradan? Bagi. Bırak onu terliği. Bırak. Şu an 1x'e geri döndük. Bu ne? Niye alındı terliği? Bırak o terliği. Hayır. Hayır. Yine ışık olan bir yere gidiyorum. Depomun oraya geldim. Burası benim depom. Burada bir sürü saçma sapan şeyler bulabilirsiniz. Gözünüze saçma sapan bir şey takıldıysa da kusura bakmayın. Hortum falan. Bu da böyle gece düşük ışıkta yüksek ışığa kadar geçiş videosu. 6.78 inç kavisli bir AMOLED ekranımız var ve bu ekran 4000 nit pik parlaklığa ulaşabilen bir ekran. Ayrıca yine bu ekranımızın içerisinde gömülü bir parmak izi okuyucumuz da var ama o kadar iyi yüz tanıma sistemi var ki zaten parmağınız dokunmadan direkt şak diye sizi yüzünüzden görüp açıyor güvenlik önlemi olarak. Bahsettiğim gibi ekrana gömülü iki tane kameramız var demiştim. Aslında o kamera etrafında adacık büyüyor. İşte zamanlayıcı kurunca oradan görüyorsunuz ya da müzik dinlerken vesaire yine oradan şarkınızı vesaire görebiliyorsunuz. Aslında bir çeşit bilgilendirme ekranında olup geri kapanabiliyor ve çok hızlı yapıyor bunu. Zaten teknik özellikler kısmında işlemcisini de söyleyeceğim. Honor 200 Pro'nun ekranı tam 120 Hz yenileme hızına sahip. E-kitap modu var ki ben çok başarılı buluyorum. Bazen ne yalan söyleyeyim, şarjım çok düşük olduğu zamanlarda da ekranı böyle siyah beyaz renk paletine çeviririm ben. Onu da aklınızda bulunsun. Ayrıca yine bir önceki modellerinde olduğu gibi göz sağlığı için bir sürü ekstra özellik var. Sirkadiyen gece görünümü var. İşte dinamik karartma var. 3840 Hz ultra yüksek frekanslı PWM karartma var. Ve yine donanım seviyesinde düşük mavi ışık filtresi gibi özelliklerde sertifikaları da bu telefonda var. Bu göz sağlığı kısmı çok önemli hakikaten. Çünkü minimum hiç bakmıyorum diyen bile günde 6 saat aralıksız telefona bakıyor ki ben 12-13 saat ekran süreleri gördüm ki onlardan bir tanesi de benim. Böyle şeylere önem verilmesi olması gereken bir şey. Aslında bunlar hani artık lüks olmaktan çıkması gerekiyor telefon camiasında. Ama Honor'da bayağıdır önceki modellerde de vardı zaten bu özellikler.
Gelelim telefonun teknik özelliklerine. Telefonumuzun işlemcisi Snapdragon 8S Gen 3. Kendisi 4 nanometrelik bir işlemci.
Abi bu şeyi söyleyecektin. 200 ile 200 Pro arasındaki farkı.
Honor 200 ile 200 Pro arasındaki aslında fark işlemciden kaynaklanıyor. Dediğim gibi Honor 200 Pro'nun işlemcisi Snapdragon 8S Gen 3, 4 nanometrelik bir işlemci. Ayrıyetten ön tarafta adacık biraz daha büyük, iki kamera olduğu için. Honor 200'de ise ön kamera yine aynı kamera, 50 megapiksel tek kamera ve işlemci olarak da Snapdragon 7 Gen 3 kullanılıyor. Yani işlemci tarafı biraz daha önceki model. Onun dışında herhangi bir ekranda vesaire bir fark yok. Harcourt modu, arka kamera falan hepsi aynı birebir. Telefonumuz 512 GB dahili depolamayla geliyor. 12 GB RAM'imiz var. Dilersek yine işte RAM'den 12 GB ekstra sanal bellek olarak kullanıp bunu 24 GB'a kadar çıkartabiliriz. Ama hiç ihtiyacımız yok böyle şeylere artık. Ben hiç böyle özellikle kullanan görmedim. Ne yalan söyleyeyim, o kadar anlatıyoruz. Yani 12 GB oldukça yeterli bir RAM bu arada. Yani telefonun işlemcisi hakikaten Android piyasasındaki birçok amiral gemisinde zirve oynayan işlemcilerin başında gelen işlemcilerden bir tanesi. 5G altyapısını destekleyen bir işlemci. Son olarak 5200 mAh bir bataryamız var. Silikon karbon pil kullanılıyor. Daha önceki Honor incelemesinde de anlatmıştım belki ama silikon karbon pil şöyle bir pil arkadaşlar. Yüksek ısıya dayanıklı, darbelere karşı dayanıklı ve uzun ömürlü bir pil. Yani hakikaten çok kaliteli bir pil kullanılıyor bu telefonun içerisinde. Ve bu pil de kutusundan çıkan 100 wattlık hızlı şarj adaptörüyle çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyoruz. Ya da ben Honor 200 Pro'yu aldım, kablosuz şarj etmek istiyorum diyen varsa da 66 Watt'a kadar kablosuz bir şekilde şarj edebilirsiniz. Bu arada bir fark daha buldum. Honor 200'de kablosuz şarj özelliği yok sanırım. Çünkü onda yazmıyordu. 66 Watt'a kadar da kablosuz şarjı destekliyor. Çok güzel. Bir de reverse şarj var tabii ki de. O özellik de bu telefonda var. Ben yine telefonun linkini açıklama kısmına bıraktım. Teknik özelliklerin hepsini merak edenler oradaki linke bakabilir. Ayrıca güncel fiyatına da bakabilir. Ben yine kullanım tecrübesinden birkaç bir şey anlatayım. Bir kere akıllı kumanda, kızılötesi verici var demiştim. Öyle bir özelliği var. Tıklıyorsunuz, kumanda ekleyeceğim diyorsunuz. İşte TV, klima vesaire. Yani burada binlerce markanın binlerce modeli vesaire var. Oldukça yani elbet evinizdeki televizyonu kaydetseniz işinize yarar ya da klimayı vesaire. Güzel bir özellik. Ayrıca şöyle bir özelliği var. Yüksek ses modu diye bir şey var. Yüksek ses seviyesi modu diye bir şey var. Telefonun sesini de %100'den %202 katına yani çıkarabiliyorsunuz. Bu kamerayla, bu işlemciyle çok rahat bir şekilde Android dünyasında tepe modellerle, yani en zirve telefonlarla bile rahat rahat rekabet edebilecek fiyat performans bir amiral gemisi olmuş diyebilirim bu telefon için. Bu arada biraz oyun da oynadım. Açıkçası kameraya biraz ağırlık vermiştik biz. İşte Harcourt şeyine, videolarına vesaire ama oyun da oldukça akıcı. Yine PUBG'yi yine 90 Hz'de rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Çok da böyle ısınmıyor telefon. Cam gibi de oyun oynanıyor. Evet, genel olarak Honor'un aslında Başarısını, rüştünü ispat ettiği Honor 90 modelinin yenilenmiş versiyonu diyeyim, yeni serisi Honor 200 serisindeki Honor 200 Pro bence kompakt, güzel, başarılı bir cihaz olmuş. Yorumlara dediğim gibi linkini bıraktım. Anlatmadığım teknik özelliklerini oradan bakabilirsiniz. Güncel fiyatını oradan bakabilirsiniz. Çünkü çok çıkar çıkmaz böyle bir sürü kampanya vesaire de yapıldı. Başarılı kampanyaları da var. Belki aranızda kullanan vardır. Honor 90 kullanıcısı vardır. Belki hemen çıkar çıkmaz Honor fanıdır, almıştır, kullanmaya başlamıştır. Onlar yorum kısmına yazarsa ya da başka Honor'un başka modelini kullananlar yorum kısmına yorumlarını yazarak almayı düşünenlere destek olabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada hani iki tane mikrofon var da bu şey dekor bu. Sabahtan beri ona takıldım ben de çünkü.